Geçenlerde bir seminerimde katılımcılardan biri, "Hocam, bizim elimizden bir tutan olmadı, bizi okutan olmadı" dedi. İlkokul mezunuymuş ve onu okutmadıkları için başarısız olmuş. Bakın, en kolay yol budur. Her şey için bir mazeret bulabilirsiniz. Hep dışarıyı suçlamak en kolayıdır. Beni okutmadılar. İlkokul mezunu olduğum için başarısız oldum diyen dinleyiciye Zeki Başeskioğlu, Zeki Triko'nun sahibi de ilkokul mezunudur. Ahmet Nazif Zorlu da. Eminim beni okutmadılar, o yüzden başarısız oldum dememişlerdir hayatlarında bir kez olsun dedim. Ya da o okuldaki genç müstahdem. Onu da ana babası okutmadı. Şimdi öğretmen. Belirleyici olan sizin çabalarınızdır. Biz anamızdan babamızdan bir şey görmedik, onlardan hiç destek almadık lafı herhalde bir bizde vardır. Zaten anadan babadan bir şey kalması gerekmiyor ki. Hayatınızı kendiniz kazanmalısınız. Konfüçyüs, karanlığa küfretmektense bir mum yak der. Etraf karanlığa küfreden adamlarla dolu. Mum yakmak da yetmez artık. Etrafınıza mum yakmayı öğretmek gerekli. Hayatı yokuşu çıkarken yaşarsınız, zirvede otururken değil. Allah'a istediğiniz her şeyi şıp diye vermediği için her gün dua edin. Ya istediğiniz her şey gerçek olsaydı? Onasis'in, Angeli'nin, Ford'un oğulları gibi hayal edilebilecek her şeye sahip de oldular. Hepsi 30'larında intihar etti. Sizi hayata bağlayan kendi çabalarınızın sonunda elde ettiğiniz sonuçlardır. Hayatınızı değerli kılan hayat amacınızdır. Zor günlerinizde size yol gösteren, sizi ayakta tutan, yaşama sevinci veren gelecek hayalinizdir. Hayatla ilgili kararlarınızı kolaylaştıran, sizi insan yapan ise bağlı olduğunuz değerlerinizdir. Çabalarınızın sonuca ulaşmasını sağlayan şey hedef belirlemenizdir. Aradaki yolu giderken sizi ayakta tutan dört özelliğiniz, kişiliğiniz, olumlu düşünceniz, yaratıcılığınız ve mücadele ruhunuzdur. Kitabın adı Niçin Avucunuzdaki Kelebek?
Zamanın birinde iki tane kız kardeş varmış. Nasıl akıllılarmış anlatamam. Etraflarındaki ve okuldaki tüm bilgi onlara yetmez olmuş. Bir gün anneleri onları dağdaki bilge adama götürmeye karar vermiş. Kızlar bilge adamla karşılaşınca ona sorular sormaya başlamışlar. Bilge adam bütün soruları doğru cevaplamış. Kızlar çok sevinmişler ve annelerinden eğitimleri için bir süreliğine izin isteyerek bilge adamın yanında kalmışlar. Sordukları soruların hepsinin cevabı doğruymuş. Bir süre çok mutlu olmuşlar ama sonra sıkılmaya başlamışlar. Bilgenin bilemeyeceği bir soru bulmamız lazım diye düşünmüşler. Kızlardan biri bir gün buldum diye sevinmiş. İki elimin arasına bir kelebek koyacağım ve bilge adama soracağım. Avcumun içinde bir kelebek var. Canlı mı, ölü mü? Ölü derse kelebeği bırakacağım. Canlı derse avcumu hafifçe bastıracağım. Her ne derse cevabı bilmeyecek. Kızlardan biri kapalı tuttuğu ellerini bilgeye doğru uzatmış. Şimdi lütfen siz de yapın. Avuçlarınız birbirine bakacak şekilde ellerinizi birleştirin ve uzatın. Ben açın deyinceye kadar da açmayın. Ve sormuş. Avucumun içinde bir kelebek var. Canlı mı, ölü mü? Bilge adam cevap vermeden önce uzun süre kızın gözlerine bakmış. Bakmış ve cevaplamış. Senin ellerinde kızım, senin ellerinde. Şimdi bakın hayatınıza ve mutluluğunuza. Nerede mi? Açın şimdi avucunuzu. Sizin ellerinizde. Tam avucunuzun içinde. Bir Portekiz atasözü der ki, yaşadıkça yaşlanmazsınız, yaşamadıkça yaşlanırsınız. Mutluluk dileklerimle gözlerinizden öpüyorum. Son söz. Sayın Hocam, şehrimizdeki bir beden dili seminerine davet edildik. Bir bey geldi. Sizi daha önce dinlemiş olan 4 arkadaş yeni bilgiler edinmek için gittik. Seminer başladı. Örnekler sizden, espriler sizden, seminerinizin aynısını veriyor. Kesin sizi izlemiş ve ezberlemiş. Ama hiç kaynak göstermiyor. Dayanamadık ve ben ayağa kalktım. Siz seminerin başından beri Şerif Bey'i taklit ediyorsunuz ve kaynak vermiyorsunuz deyince sizi yakından tanıdığını ve sizi modellediğini söyledi. Dışarıdaki konuşmada sizi tanımadığını anladık. Hocam, sizi bu konudan haberdar etmek istedim. Özcan Toralı.
Bilgi güçtür. Batı'nın gücü buradan gelir. Bilgi üretirler ve gelişmemiş ülkelere satarlar. Siz de bir eğitmen, yazar veya öğretim üyesi olarak o bilgileri tekrarlarsınız. Birileri üzerinizden para kazanır. Daha iyi bir ülke olacaksak bilgi üretmemiz gerekir. Son 4 kitabımda bunu yaptım. Çok ufak örneklemelerin dışında örnek olabilecek, bu ülkeye uygun, kullanılabilir modeller oluşturup bilgi üretmeye çalıştım. Modelleme öğreten hocalardan bir ricam var. Öğrencilerden sizi yanlış anlayanlar olabiliyor. Modellemeyi birinin seminerini hiç kaynak göstermeden vermek olarak anlayıp taklitle karıştırabiliyorlar. Zaten kimse beni modellemesin. Herkes kendini yaşasın. Kısa bir hayat. Birileri gibi yaşayıp gitmektense kendi hayatımızı yaşamakta fayda var. Sevgilerimle Şerif. Son.